Sanki hala
Mutluluktan, huzurdan korkar olduk artık. Olmayalım.
üzerimden tır geçmiş gibi. Öyle bir şey vurdu geçti sanki. O kazada Sevinç öldü. Geri kalanımız da ağır yaralandık galiba.
Ben yarın Sevinç'in mezarına gideceğim. Katilinin yakalandığını ona söylemem lazım. Sözüm vardı.
Ben de geleyim seninle. Ona sormak istiyorum. Yani seninle ilgili. İzin almak gibi aslında.
Nasıl istersen. Ben de babana uğrayacaktım zaten. Ona soracaklarım var.
Neymiş o soracağın şeyler?
Selma'dan isteyecektim. Almanya'da. Ne dersin? Baban verir mi seni?
Tanısaydı çok severdi. Gülümser Hanım'a da gideriz. Hercai Menekşe ekerim onun mezarına. <laughs> Kışın da açar.
İyi fikir.
Biraz eksik bir nikah olacak galiba.
Öyle düşünme. Onlar bizi birbirimize emanet ede ede bizi kocaman bir aile yaptılar. Biz beraber oldukça onlar da yanımızda olacaklar. Ay. Şimdi sen kaybettim diye korkmuşsundur da.
Bir daha hiç çıkmayacak parmağımdan. Ziyaretlerimizi yapalım. Sonra da nikaha kadar evden hiç çıkmayalım, olur mu?
Bana uyar.
Yarın herkesi buraya çağırsam. Kahvaltıya.
Olur. Çok güzel olur hem de.
Yasmin'i de.
Nasıl istersen.
Aileye özel bir günde girsin istiyorum.
Sevgililer günü bugündü ama.
Tamam sevgilim. Bize bundan sonra her gün sevgililer günü.
Bir dakika ya. Yeni bir sürpriz falan mı var yoksa?
İyi geceler sevgilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.